Dostlarım merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce video ile ilgili bir konuşma yapacağım. Burayı ileri sarmayın. Şimdi e-sporcularla olan bir tane maçı izleyeceksiniz. Bakın maç TikTok kesiti. Akşamları 8-12 yayın yapıyorum. Açıklama kısmında linki var. Yayında denk gelmişlerdi. Maçı kaydettim sanıyordum ama kaydetmemişim. Yayın kesiti atmayı sevmiyordum normalde. Çok güzel bir maç olduğu için atacağım. Normal şartlarda hani MTC tarzı bir turnuvada böyle karşılaşmış olsak kaybederiz. Hani e-spor maçlarında insanlar pik deniyor, bir şeyler deniyor. Bu yüzden hani kazanma şansımız bizim biraz daha artıyor. Ama e-spor maçlarında mesela ben MOS oynayamam. Öyle söyleyeyim kısaca. Bir şekilde kaybederdik. Ama böyle sıralı maçta denk geldiğimiz zaman çekişmeli güzel maçlar çıkıyor. Hani kaybettiğim maçları atmıyorum çünkü hani güzel pik oturttukları zaman direkt 10 dakikada kazanıyorlar ağır bir şekilde. Ama çekişmeli olup da kaybetseydik yine atardım. Veya çekişmeli olup kazanırsak yine atıyorum. Siz böyle maçlar sevdiğiniz için. Yani bunu böyle belirteyim dedim de hani o tarz yorumlar atmayın diye. Şimdi videonun sesinde ve renginde bir tık sıkıntı olabilir. Dediğim gibi yayın kesiti elimden geldiğince düzenlemeye çalıştım. Arkada da müzik çalıyordu. Telif yememek için bazı yerleri de kırptım. Sizlere bunlardan bahsetmek istedim. Şimdi hemen videoya geçelim. Güzel bir video. Videonun içinde like ve abonelik hiç istemedim. Kanalımızın büyümesi adına destek olursanız çok sevinirim. 12.000 aboneye çok az kaldı arkadaşlar. Hatta bu videoda 12.000 olursak çok mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Ya ben kalplerde birinciyim. Ay. Doğru dedi bu arada. Bunun flash'ı yok. Flash'ı yoksa lane'i itmeyeyim diyecektim de iteyim ya. Hiç uğraşamam şimdi. Dur bakayım. Adam o yengeç benim diyor. Başka bir şey demiyor ki arkadaş. Al kardeşim senin olsun yengeç. Bu kadar şey yapmana gerek yoktu ya. Kim o bizim aradaki? Aha bir tane skor aldım oradan da. Çara bak. Heh, yorulmuyorsun inşallah. Kimi? Kral yorulmuyorsun inşallah ya. Kral şu red'i bırakıp gelsen hiç bunları yaşamayacağız. Keser abi keser yani keser keser.
Ama böyle daha iyi. İt şurayı, it it it. Bunlara ki. Neyse ya, ben kendimi sakinleştirmiştim artık. Şey yapmıyordum, önemsemiyordum böyle şeyleri. O yüzden boş ver yani. Daire var sanki. Adam ne şey attı la bize. O ne öyle? 4'e 5'iz. Hadi bakalım. 5'e 5'iz daha doğrusu. Hadi bakalım. Tamam, minyonu kuleyi tuttuk. Çok iyi. Vurdum hepsini. Üçünü birbirine vurdum. Şurayı kaybedersek çıkalım. Bunu da vurdum. Onu da aldım. Şu arkadan gelirler dedim de kimsenin umurunda değil burası. Ne oldu burada şimdi? 2'ye 2 mi oldu?
Arkadaşın katledildi.
Gelmez herhalde ya. Biz buradan yani ölmememiz lazımdı. Çıkarsınız değil mi oradan? Çıkamadınız mı? Yani birazcık fight atmam lazım. Şey atmam lazım. Ulti attıysa öldüm arkadaşlar da.
Seri katile bağladı.
O kimin farmı ben nasıl geçti?
Kaplumbağayı katletti.
Kuleniz yıkıldı.
Bu maçın win olmasının tek bir şeyi var. Bunlar SS'de böyle 5 kişi oyun oynayacak arkadaşlar. Biz sağdan soldan yarayacağız. Başka türlü alamayız biz bu maçı. Söyle ne istedin ki benden? Anılarımı aldım giderken.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Kuleniz saldırı altında. Yıktın. Kuleniz saldırı altında. Düşman alabora yaptı. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Saldır!
SS'de ulti yok. Burayı kazandık kazandık. Güzel hasar attım ama. Neredeler bilmiyorum ki.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. 2'de 2. Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Kulene saldırı altında. Saldır! Saldır! Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Katledildi.
Yoruldum ya. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Büyüsü hazır.
Kanka bak flash'ını verdin şimdi ya.
Saldır!
Canım çıkıyor burada bir şeyler yapacağım diye. Şu yaptığın olaya bak. Lord öncesi flash vermek ne Terizla'yla?
Savaş büyüsü hazır.
Kanka oynamanız lazım. Oynamazsak hiçbir işe yaramıyor.
Bir kuleyi yıktın. Takım arkadaşın katledildi.
İnşallah arada kalmam.
Geçmişe dair. Bizimki flash'ını vermeseydi şurada saçma sapan bitmişti oyun.
Kuleniz
Bir gelsen, bir gidersen sersefil halim. Kanka niye böyle şeyler yapıyorsun sen, kurban olduğum? Yakalanacaksın, öleceksin orada ya.
Ulti hazır değil. Ulti kullanıma hazır. Düşman katledildi.
Oyunun kaşarlığı bu arada. Aga ölürseniz oyun biter ama.
Düşman seri katile bağladı.
Senin pasifine şimdi. Yine de bir Lia etmiyor.